Mirza gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Ay yanlış dedim.
Tamam, konuş konuş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber sizlere nasıl spor yapılır onu göster evde nasıl spor yapılır onu göstereceğiz. Şimdi hemen başlıyoruz. Babacığım sıra sende.
Tamam, bir şeye bas. Tamam mıyız? Biraz uzağa git.
Evet tamam.
Tam güzel çek. Uzağa git biraz. Beni tam alıyor mu böyle?
Evet tam oluyor.
Tamam. İlk önce böyle başlıyoruz şimdi. otuz saniye bunu yapacağız, tamam mı?
Hı hı.
Saniye tutuyoruz. Ve başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada babamla beraber Mirza da spor yapıyor.
Evet. otuz saniyemiz doldu.
Evet.
Bundan sonra bir dakika bekliyoruz. Ondan sonra <coughs> ikinci hareketimizi yapacağız. İkinci hareketimiz de neydi Mirza? Neydi? İkinci hareketimiz de şu. Eller böyle.
Evet.
Şu, şu. Evet, son bitti.
Şimdi
Şimdi üçüncü harekete geçeceğiz. Normal squat'tan farklı olarak bacaklarımızı biraz daha fazla açıyoruz. Mirza hadi. Başla.
hadi Mirza sen de yap. Arkadaşlar Mirza tahtayı yapacak galiba.
Evet. Bunu dört çarpı üç set yapacağız.
Evet.
Sonra bitireceğiz. Unutmayalım. Aralarda birer dakika bekliyoruz.
Evet.